Çiftçinin son hali. Allah daha kötüleriyle karşılaştırmasın. Şu sarkaklara bak. Bunlar buz. Sanki buraya özel asılmış gibi buz küreleri, buz damlacıkları. Allah sonumuzu hayır eylesin. Rabbimden geldi. Yapacak bir şeyimiz yok. Biz devletimize güveniyoruz. Doluya karşı sigorta yapmıştık ama dona karşı yaptırmamıştık. Bu zamana kadar yaşımız elliyi geçti çok şükür. Ee, böyle bir don görülmedi. O yüzden de biz don sigortası yaptırmadık. Allah yar ve yardımcımız olsun bütün çiftçilerimizin. Bütün çiftçilerimize geçmiş olsun. Ağaçlarımızda oluşan don. Bu da şeftali. Evet, gecenin şu anda ikisini geçti. sıfır dört. Evet, Acıdere mevkii. Şu anda e, inşallah bir şey olmaz. Devam ediyor.